Abdulkadir Geylani Hazretleri el-Fethu'r Rabbani, Alemlerin Anahtarı. 12. Sohbet. Yalan yere yemin etmek. Yazıklar olsun sana! Yalan yere yemin ederek malını satıyor ve dinini hüsrana uğratıyorsun. Şayet sende akıl olsaydı, bunun ne büyük bir zarar olduğunu kavrardın. Diyorsun ki, vallahi bu şehirde bu malın bir benzeri hiç kimsede yoktur. Vallahi bu mal şöyle kıymetlidir, böyle kıymetlidir. Vallahi bu mal bana şu kadara, bu kadara mal oldu diyorsun. Oysaki bütün sözlerin yalandır. Bir de yalanına Allah'ı Celle Celaluhu şahit tutuyorsun ve doğru söylediğine dair Allah Celle Celaluhu adına yemin ediyorsun. Yakında gözlerin kör, ayakların kötürüm olacak. Allah Celle Celaluhu size merhamet etsin. Allah'ın huzurunda edepli olunuz. Şeriatın terbiye etmediği kimseyi kıyamet gününde cehennem ateşi terbiye eder. Sohbeti dinleyenlerden biri şöyle bir soru sordu. Bir kimse de yalan yere yemin, şehvetle bakmak, gıybet, yalan şahitlik, Allah'ı yalanına şahit tutmak gibi bu 5 özellik bulunursa, o kişinin orucunun ve namazının batıl olduğunu söyleyebilir miyiz? Abdülkadir Hazretleri bu soruya şöyle cevap verdi. Orucu ve namazı batıl olmaz. Bu gibi şeyler vaaz ve sakındırmak ve korkutmak için söylenilir.